PUBG. Aha, silah buldum. İnşallah biri çıkıp öldürmez. Aha adam. Ev yapalım ya. Şimdi blok neredeydi? Blok. Blok yok lan. Arkadan biri gelmez inşallah yani. Mesela zombi mombi gece oldu çünkü. CSGO. Hadi arkadaşlar, herkes silahlarını donansın. Yes be, karbon attım heriflere. Beni atladın. Ah. Bu silah da çok karbon vuruyor ya. Nerflendirmesi lazım. Valorant. Aha adam. Ehe, bende güçlü silah var. Seni öldüreceğim. İyi tamam. Nerede lan bu? Arkandayım. Garry's Mod. Yani kısacası Game Mode. Hı. Hı, tamam. Hı, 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 hı. Bana sıkma ki. Al. Ay, yanlış yere attık. Tam vuramadım. Kafadan gitsin. Dur ya, yaklaşayım. Şş. Canım 50'ymiş.
Watch Dogs 2. Dur şu herifi ekleyeyim de. Ha. Ha. Tamam. Ne konuşuyor? Hı. Mesajda ne yazıyor? Parasını alalım. Şey yapalım. Ha. Tamam. Son olarak da şu adama elektrik çarptıralım. Tamam. Aha çarpıldı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videomu beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.